Melis'ciğim. Bak en sevdiğin tosttan yaptım. Birazcık ye güzelim, hadi.
Canım bir şey istemiyor anne, lütfen.
Bir tanem neden bu kadar üzüyorsun kendini? Ne olur üzülme. Hadi.
Nasıl üzülmeyeyim? Babam bana el kaldırdı. Okuldaki herkese rezil oldum.
Herkes kim tatlım? Okuldaki arkadaşlarını mı söylüyorsun? Nasıl yani?
Yok, konken arkadaşlarımdan bahsediyorum.
Melis.
Anne çok canım sıkkın. Lütfen şu an konuşmayalım.
Tamam. Peki canım. Peki bebeğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben anlamadım. Sen bu kıza neden bu kadar takıldın kaldın?
Çünkü babam sürekli o kasaba gülüyle ilgileniyor. Sanki ben onun kızı değilmişim gibi davranıyor bana.
Ah Melis'ciğim, bir tanem sen babanı tanımıyor musun? Baban hep böyledir. Okuldaki herkesle yakından ilgilenir. Yani nedense.
Ne dedin?
<sighs> Yok bir şey. Hadi üzülme daha fazla. Bir lokma ye benim için. Hadi.
Ben biraz dinleneyim anne ya. Olur mu?
Peki.
Ha. Ağrı kesici var mı bu arada?
Var canım, var. Hemen antrede, çekmecede.
Tamam.
Bak ne diyeceğim. Eğer istersen dışarı çıkalım ha, biraz hava alırsın. İyi gelir belki.
Hiç sanmıyorum.
Kızım hadi geç kalıyoruz. Bana bak, arabada... Arabada bekliyorum.
Bunu Cihan Bey düşürdü.
Koy bir yere sen.
Nereye bırakayım?
Şuradaki çekmecelerden birini koyabilirsin.
Melis! Neredesin?
Geliyorum anne.
Unuttun mu zannettin? Hı?
Ne bu şimdi?
Al bakalım bu senin. Benim başarılı atlet kızıma annesinden küçük bir hediye.
Ya anne.
Beğendin mi?
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Güle güle giy annem, kuzum.
Sağ ol anneciğim.
Güle güle giy. Umarım başarılarına emin adımlarla koşarsın hep. Hem sen nereye koşarsan koş, annen hep yanında olacak senin.
Biliyorum. Çok güzel.
Sen beğenmedin galiba bunu ha?
Hayır, çok beğendim tabii ki.
O zaman başka bir şey canın sıkkın senin. Konuşalım mı?
Konuşacak bir şey yok ki.
Biliyorum. Zaten ben ne söylersem söyleyeyim sen kendini yiyip bitireceksin. Bir şey değişmeyecek.
Bence bu bizim ailede genetik zaten.
<laughs> Maalesef. <laughs> Bak bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Döveli mi?
Kime?
Neydi o adı? Kerem miydi? Kerem'i. İstiyorsan sen tut ben vurayım ya da ben tutayım sen artık.
Ya anne dalga geçme.
Hı? Geçmiyorum kuzum, geçmiyorum anneciğim. Böyleleri hep olacak, hep çıkacak karşına. Sen kendini yiyip bitirme.
Biliyorum. Biliyorum da işte ne yapacağımı bilmiyorum.
E söylüyorum işte ben sana. Dövelim.
Dövelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.